Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten güzel bir villa gezeceğiz. Bugün iki yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan otoparklı ve müstakil havuzlu hakikaten güzel bir villa. Şimdi bu villa ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Değerli dostlar, biliyorsunuz Miraç Emlak olarak inşaat firmasıyız. Biz burayı yaptık, bir arkadaşımıza sattık. Dolayısıyla o da neler yaptı? Havuz yaptı. Biraz böyle hani uzun zamandır da bir para yatırdı buraya. Bugün geldi, bizden rica etti. Villam tekrar satılık, yani ticaret yaptığı için biz bugün bu güzel villayı tekrar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yani bizden çıktı, arkadaşımız satıyor. Dolayısıyla fiyatla ilgili de hemen bir bilgilendirme vereyim size. Fiyatımız on milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on milyon Türk lirası. Sinan kardeşim e, videonun içerisinde drone görüntülerini gösterdi sizlere. Çok güzel bir otopark alanımız var. Yerden bohçalama sistemi yaptık. Yerden yüksek yaptık. Ön tarafta kış bahçesi için biz bir veranda alanı yaptık. Şimdi içeriye girdiğimizde o veranda alanını da göreceğiz. beş basamakla yukarı çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere teletuar kısmını yarım at kalebodurdan döşedik. Oldukça güzel bir peyzaj alanımız var. Çim alanımız var. Bahçe duvarlarımız tuğla duva-, e, tuğladan örüldü. Aplik lambalar yerleştirdik. Arkadaşımız ciddi anlamda yani, e, masraf yaptı. Bir havuz yaptı buraya. Gördüğünüz üzere e, altı metreye e, üç buçuk metre güzel bir havuz alanımız var. E, denge deposu burada. Tabi havuzun başında da gene burada bir veranda alanımız var. Güneşleme alanımız. E, istenilirse barbekü falan yaptırılabilir. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemlerimiz mevcut. Çok fazla sizi yormadan hemen içeriye gireceğim. İçeride detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, fiyatı söylüyorum. Gene de söyleyeceğim. Fiyatımız on milyon Türk lirası. Çelik kapının girişindeyim. Diğer evlere benzemiyor. Zaten full deniz manzarası da var. Kapıyı açtığımızda koridor kısmına giriyoruz. Oldukça güzel, rahat bir koridor alanımız mevcut. Ee, gördüğünüz üzere buradan da hemen salona geçişimiz söz konusu. doksana doksan porselen seramik döşememiz var. Tavanda led ışıklarımız, e, asma tavanımız mevcut. Kristal spot lambalarımız mevcut. Bahsettiğim e, kış bahçesi burası değerli arkadaşlar. Sinan hem e, salonu size geniş açıdan gösterirken şöyle bir veranda alanımız var. Burayı proje işlemiştik. Yani e, projede işli, istenilirse pergola alanı e, yapabilirsiniz. Cam balkonla kapatıp karşı binayı da biz yaptık değerli arkadaşlar. Satıldı. Sahibi güle güle otursun. Burada birçok e, inşaat yaptık. E, herkes de memnun. Fiyatlar da makul. Gördüğünüz üzere burası bir kış bahçesi olarak tasarlandı. Ama tabii biz o zaman iskan almamıştık. Pergolesini yapmamıştık. Siz isterseniz pergolesini yaparsınız. Evimizde hepsi sıfır klima hediye veriyoruz değerli dostlar.
Klimalar hiç çalışmadı. Faturaları mevcut. Karşı tarafta e, alçı dekorasyonlarının işler yapıldı televizyon ünitesi için. Sağında ve solunda da e, sabit camlar var. Bütün e, pencerelerimiz şöyle otomatik panjur sistemleri mevcut. Tabii biz çekim yaparken açtık rahat görünsün diye. Ön veranda alanında da böyle bir panjur alanımız var. Regal marka inverter klimalarımız söz konusu. E, klimamız bu salon için on iki binlik, diğer klimalarımız dokuz binlik değerli arkadaşlar. Panjuru kapattığımızda beyaz led ışıklarımız zaten meydana çıktı. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Oldukça geniş, oldukça güzel bir mutfak alanımız var. Şimdi hep beraber mutfak kısmına geçeceğiz. Ee, tabii mutfaktan da havuz başına çıkışımız var. E, L şeklinde mutfak tezgahımız. Burada bulaşık makinesi yeri, e, set üstü ocak, aspiratör yeri. Tabii e, güzel bir alan. Kapıyı kapattığımızda buzdolabı, mikrodalga vesaire bu tarafa düşünüldü. E, mutfaktan e, rahatlıkla masa kurabilirsiniz ama buradan da sürgülü kapı verdik. Hem havuz başına, zaten videoyu da gösterdim sizlere. Şeyde veranda alanı da oldukça geniş, büyük. Tabii e, salon mutfağı tanıttıktan sonra Sinan kardeşimle beraber şimdi giriş kısmında giriş kısmında bir tuvalet alanımız var. E, çünkü havuz var, e, bahçe geniş. Tuvalet alanında şöyle göstermek istiyoruz sizlere. Hilton dolabı ve e, tuvalet alanı gördüğünüz üzere merdiven altını bu şekilde değerlendirdik. Tabii alan çok geniş. Arka verandayı da kapatabilirsiniz. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken Çanakkale siyahı dediğimiz siyah mermerlerden basamaklar yapılmış. Yuvarlak antresit renginde kare korkuluklarımız mevcut. Mavi renkli spot lambalarımız var. Tabii iki katlı dublex villadan bahsediyoruz. Üst kata çıktığımızda inanılmaz güzel bir koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçmek istiyoruz. Zemindeki seramiklerimiz şaşırtma desen kullandık. Mermer görünümlü altmışa yüz yirmi porselen seramik. Tabi hemen led ışıklarımızı tekrar yakalım. Gördüğünüz üzere beyaz led ışık var. Ortadaki ikili avize çok geniş bir oda. yirmi iki metrekare genişliğinde bir oda. Caddeye cephe Fransız balkonumuz söz konusu. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Her odamızda dediğim gibi Enverter marka klimalarımız söz konusu. Sıfır garantili bir şekilde hediye olarak veriyoruz. Tabi kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, kanalizasyon sistemi bitmiş. Kanalizasyon tamamen, yani altyapıda hiçbir problemi yok. İskanlı kat mülkiyetli e, sıfır bir yapıdan bahsediyoruz. İkinci yatak odasına doğru geçiyoruz. İkinci yatak odamız gene yaklaşık on sekiz metrekare genişliğinde. Ön tarafa balkona çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Burada da Fransız balkonumuz söz konusu. Deniz manzarası harika bir şekilde gözüküyor. Belki kadraj almayabilir ama ben şu anda çıplak gözden net bir şekilde görebiliyorum. üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan gerçekten güzel bir villadan bahsediyoruz. Değerli dostlar, burada da bir genel banyomuz var. Bir de ebeveyn banyomuz var. Genel banyoya geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabinimiz, tuvalet alanı, Çift açımlı vasıtas pencere, Hilton dolabı duvarın arkasında, kapının arkasında kaldı. Şöyle Sinan kardeşimle beraber onu da kadraja alalım. Ledli aynamız. Tabi burada da çamaşır makinesi, termosifon yerimiz söz konusu. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Gene on sekiz metrekare bir yatak odasına, yani son üçüncü yatak odasına geldik. Yatak başları vavyen şeklinde. Gördüğünüz üzere e, kapıyı kapatacağım. Bu odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. İki balkonumuz var. Aşağıda zaten çok geniş bir veranda alanımız var. Burada da gene Advanter marka klimamız söz konusu. Balkona çıkmadan önce Sinan kardeşim sizlere ebeveyn banyoyu da gösterecek. Şöyle hem duşakabini, tuvalet alanı, Hilton dolabı, aynalı, e, ledli aynalı. Tabi e, burayı da tanıttıktan sonra balkona çıkışımız söz konusu. Ufak bir balkon böyle e, elbise asmak için vesaire. Bu balkondan da, diğer balkondan da, odadan da deniz manzaramız harika bir şekilde. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik bugün. iki yüz elli metrekare arsa üzerine inşa edilmiş üç oda, bir salon, ayrı mutfak, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, gerçekten güzel ve kaliteli işçilikle yapılmış harika bir villayı tanıttık bugün sizlerle beraber gezdik. Elimizden geldikçe her köşesini sizlerle beraber bakmak istedik. Dolayısıyla fiyata gelince fiyatını videonun başında söylediğim gibi tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on milyon Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takasa açık ve pazarlığa açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.